Herkese yeniden merhaba. İngilizce konular arasında çok önemli bir yere sahip, çok geniş bir yere sahip modal konu anlatımıyla birlikteyiz. Gerek günlük hayatta e, karşımızdakine derdimizi anlatırken, gerekse akademik sınavlarda okuduğumuzu anlarken e, çok önemli bir yere sahip. Detayları fazla, yapılar biraz değişkenlik gösteriyor. Bakalım modals neymiş? Hadi başlayalım. Öncelikle modality dediğim kavramla tanışmam lazım. Yani modallık, kiplik gibi Türkçe'ye çevrilebilir. Peki nedir bu modal esasında? Buradaki tanım aldım. Çok hoşuma gitti. Onları sizinle paylaşmak istiyorum hemen. Diyor ki, modality is about a speaker's or a writer's attitude towards the world. Yani modality, kiplik, bir konuşmacının ya da bir yazarın dünyaya karşı tavrıdır. Meseleyi o kadar güzel özetlemiş ki, fiile nasıl bir tat katmak istediğimizi e, belirleyen şeydir aslında modallar. A speaker or a writer can express certainty. Diyor ki bir konuşmacı ya da yazar kesinlik bildirmek isteyebilir ya da possibility, yani mümkünlük, bir şeyin mümkünlüğünü anlatmak isteyebilir ya da willingness, isteklilik bildirmek isteyebilir. Obligation, yani zorundalık, zorunluluk bildirmek, aktarmak isteyebilir. Necessity, yani gereklilik anlamı katmak isteyebilir fiile ya da ability, yani yetenek, beceri e, anlamı katmak isteyebilir. Bunu yaparken de biz ne kullanacağız? By using modal words and expressions, yani modal kelimeleri ve modal ifadeleri kullanarak e, bunu yapabiliriz İngilizce'de. E, Türkçedeki mesele de kip, yani modal Türkçe'de kip demektir. E, fiile duygu ve düşünce katıyor. Aslında hani diyoruz ya, bugün modum düşük, e, işte bugün modum yüksek. Buna benzer bir anlam katıyor. Mod, modal, yani fiilin duygusu gibi bunu değerlendirebiliriz. Peki bunu nasıl yapıyorlar? Yani İngilizce konuşanlar bu işi nasıl hallediyor? Ona bakalım isterseniz. Burada types of modals, yani modalların türleri var. Tabii ki yapısal bakımdan bir ayrıma gideceğiz biz. Öncelikle hepimizin e, hep gördüğü main modals, yani ana modallar diyebiliriz. Bunlar can, could, may, might, will, shall, would, should, must. Birazdan tek tek her bir e, ayrımın özelliğini ele alacağız. Şimdi yalnızca bir farkındalık olsun istiyorum. E, bakın ikinci olarak da semi-modals, yani yarı modallarım var. Bunlar nasıl? Neden yarı modal diyorum? Birazdan. Bunlar da dare, cüret etmek anlamında bu arada. Need to, ought to, used to, have to ya da günlük hayatta have got to.
Other verbs with modal meanings ise modal anlamı veren diğer yapılarım. Ee, bir modal'la anlatabileceğim bir durumu e, başka bir yapıyla, tam olarak o anlamı verecek bir yapıyla aktarabiliyorum. Be going to, be able to, be to, be about to, be due to, be likely to, be meant to gibi uzuyor gidiyor bunlar. Daha da eklenebilir bu listeye. Ee, ancak sık karşıma çıkanları buraya aldım. Peki hemen başlayalım. Nedir bu main modals? Main modals hepimizin sıklıkla gördüğü yapılar zaten. Ee, bunları biz bazı özellikleriyle diğer yapılardan ayırıyoruz. Ki bu zaten e, olayı esas kılıyor. Nedir bu özellikler? Beraberce bakalım isterseniz. Fiilden önce geliyorlar ve fiilin anlamını değiştiriyorlar. E tabii ki bu hepimizin bildiği bir nokta. Özneye göre değişmiyorlar. Yani I, you, we, they, he, she, it öznelerinde veya öznemin tekilliğine, çoğulluğuna göre bu can, cans olmaz yani. Bir modal birden fazla anlama gelebilir. İşte bu nokta biraz e, çetrefilli. Şu alttaki örneklerle bunu ele alacağız birazdan. Bir diğer özelliği bunların kendilerinden sonra verb, yani yalın halde verb aldıklarında günümüze ya da geleceğe gönderme yapmaları. Bu ne demek? Ee, I can go diyorsa bir insan hem bugün gidebilirim diyor hem de sonuna ekleyeceği bir tomorrow'la I can go tomorrow, yarın gidebilirim şeklinde aynı yapıyla geleceğe de gönderme yapıyorlar. Ancak geçmişe gönderme yapmak için have verb üç yapısı halinde kullanılmaları gerekiyor. Bir başka deyişle modal yapılar kendilerinden sonra have verb üç aldıklarında geçmişe gönderme yaparlar. Bu da önemli. Bununla beraber gelen bir özellikleri daha var. Bir modal'ın mesela can, present ve past halleri, yani can do ile can have done meselesi farklı anlamlarda kullanılabilir. Bakın burada must melimalı anlamında gereklilik bildirirken must'ı ben past yani geçmiş yapı içinde kullandığımda must have done dediğimde mesela mantıki çıkarım bildiriyor. Yapmış olmalı anlamı katıyor. Artık gereklilik anlamı gidiyor. Bu da çok önemli bir özellik aslında. Bu yüzden biraz kullanımlar karışabiliyor. Şimdi bir modal birden çok anlama gelebilir demiştik. Dilerseniz ona dair birkaç örneğe beraberce bakalım. Hepsinde can kullanımı var. Dikkat çekmiştir zaten. Ee, peki hangi anlamlarda kullanılıyor? Beraberce bakalım. Library materials also can be downloaded on Kindle. Yani kütüphane materyalleri aynı zamanda Kindle'a indirilebilir. Bakın burada bir izin gibi sanki. Bir imkan gibi değil mi?
Candidates can't have dual citizenship. Adaylar çifte vatandaşlığa sahip olamazlar. Burada bakın can olumsuz halde kullanılmış ve yasaklama bildiriyor. Olamaz. Bakın burada can you think of interesting places where we should go or people we should meet? Ee, gidip gitmemiz gereken veya tanış yerler veya tanışmamız gereken insanlar e, düşünebiliyor musun? Aklına geliyor mu anlamında? Veya karşımdakinin belki düşünmesini istiyorsan bir rica bile olur bu. Son örnek, he can't have been that rich judging from his car. Arabasına bakarsak, judging from, hani e bakarak düşünürsek, e bakarak yargılarsak anlamında. Arabasına bakarsak o kadar da zengin olamaz. Bakın burada can't have been that rich, e, mış olamaz anlamında olumsuz bir çıkarım anlamı kattı. Yani bizim bildiğimiz can dört farklı biçimde bu örneklerde kullanıldı. Modal'ların belki de e, bilinmesi gereken en temel noktası budur. Peki, semi-modals nedir diye soracak olursanız, onların da kendi içlerinde bazı özellikleri öne çıkıyor. Hep beraber bakalım. Bu modal'lara göre aslında e, biraz daha kolay bir yapı. Nedenini şimdi söyleyeceğim. Öncelikle bunlar da fiilden önce geliyorlar ve fiilin anlamını değiştiriyorlar. Burada bir sıkıntı yok. Özneye göre yapıları değişiyor. Bak bu önemli. Yani diyelim ki need to diyeceğiz. I need to ama she needs to demem lazım. Yani üçüncü tekil şahısta S takısı alıyorlar. Tabii çoğunluğu alıyor. Mesela bir ought to almaz. Veya used to almaz. Have to, has to oluyor. Anlamları modal'lara göre daha nettir. Çünkü neden? Kendi içlerinde bir anlam taşıyorlar. Dare, cüret etmek. Need to, ihtiyaç duymak. İşte ought to, melimalı gibi. Ee, kendi içlerinde bir anlamları var. Günümüzde geçmiş referanslı kullanıldıklarında anlamları pek değişmez. Yani bir e, have to'yu geçmişte kullansam, had to yapsam da yine zorundalık bildiriyor. Diğerleri gibi değil. Bu anlamda değişimleri daha sınırlı. Kendilerinden sonra tabii fiilin yalın halini alıyorlar. Yalnızca verb alıyorlar. Ee, ki zaten bu need to, to'dan sonraki fiil zaten böyle olur biliyorsunuz. Geçmiş zamanda kullanıldıklarında biçim değiştirebilirler veya yardımcı fiilleri kullanabilirler. Zaten bu e, beklenen bir noktadır. Örneğin have to, had to oluyor. Olumsuz cümle ve sorularda da yardımcı fiillere ihtiyaç duyabiliyorlar. Yani e, hani can, can't oluyor not eklediğimde. Ama bir need to'yu olumsuz yapmak için e, need not to diyemiyorum. Don't need to demem lazım. Yardımcı fiillere ihtiyaç duyuyorum. Veya geçmiş zamanda yaparken de didn't önüne koymam lazım. Soru yaparken do ve does, yani do you need, does she need gibi yapılara başvurmam gerekiyor. Ee, bu anlamlarının modal'lara göre daha net olmasına dair örneklerimize bakalım. Aynı cümle üzerinden have to değerlendireceğiz.
Refugees have to live in the United States for five years before they can apply. Yani mülteciler başvurmadan önce Amerika Birleşik Devletleri'nde beş yıl boyunca yaşamak zorundadırlar diyor. Have to burada zorundalık anlamı katıyor. Ama aşağıda refugees don't have to live in the United States for five years before they can apply. Başvurmadan önce beş yıl yaşamak zorunda değillerdir diyor. Ya da do refugees have to live in the United States diye devam eden dizilip refugee'ler yani mülteciler beş yıl yaşamak zorunda mıdırlar diye yine, yine bir zorunluluk anlamını e, bize veriyor. Had to yapısı, had to leave yaşamak zorunda kaldılar. Didn't have to leave yaşamak zorunda değildiler. Will have to leave yaşamak zorunda kalacaklar. Bakın tense değişse bile işlev pek değişmedi. Yani bir must gibi olmadı. Bunların değişimleri bu anlamda daha sınırlı kalıyor. O yüzden semi-modals diyoruz. Daha çok bir fiil gibi çekimlenme şansları vardır bu yapıların. O yüzden yarı modal diyoruz. Peki son noktamda yani other verbs with modal meanings dediğimde modal anlamı veren, fiilin duygusunu değiştiren diğer yapılar nelerdir? Bunlara bakalım. Bunlar da işte be going to, ecek acak, be to, e, bizden beklenen bir şeyin yapılması gibi. Be able to yetenek bildiriyor. Be about to olmak üzere anlamında. Be due to yine olması lazım, bekleniyor anlamları katıyor. Be likely ihtimal anlamı katıyor. Bunları yine tek tek ele alacağız. Ama önce genel özelliklerine bakalım bir. Burada çok önemli nokta var. Kelime olarak zaten bunların kendi anlamları var. Dolayısıyla kelime anlamlarını fiillere katıyorlar. Başlarındaki be'ler zamana göre çekimleniyor. Was, were olur, am, is, are olur, have been, has been olur, will be olur. Değişir. Böylece işte geçmiş, günümüz veya gelecek referanslı kullanılma şansları oluyor. Ee, tabii bir de ne var? Kendilerinden sonra her zaman verb yapısı alıyorlar. To'lardan belli. Hemen bakalım farklı örneklere. The company was obliged to accept. Yani zorunda idi, mecbur idi anlamı katıyor bu. Şirket kabul etmek, accept yapmak zorundaydı. Neyi? The apprentice, according to the regulations. Düzenlemelere göre e, stajyeri, çırağı kabul etmek zorundaydı. Wall Street is about to boom and everything is for sale. İşte Wall Street patlama yapmak üzereydi ve her şey satılık anlamında bir cümle. Burada üzere olmak, bir şeyin yaklaştığını anlatan is about to yapısı kullanılmış.
Ownership of your digital self stored on microchips. Yani mikroçiplerde depolanmış olan dijital kimliğinin sahipliği meselesi ne diyor? Is bound to become. Olacaktır. Olması büyük ihtimalle muhtemeldir. Olması kaçınılmazdır. Bir önemli bir konu, bir issue haline gelmesi bu dijital kimliğin depolanmasının noktasında e, kaçınılmazdır anlamında is bound to var. The questions will meant to generate. Sorular e, bir discussion üretmek, discussion ortaya koymayı sağlayacaklar. Sorular yüzünden e, bir tartışma olması bekleniyor. Kaçınılmaz gibi will be meant to generate at the meeting for stakeholders, he added diye ekledi şeklinde bunu çeviririz bu arada. Paydaşlar için toplantıda bir tartışma oluşturması bekleniyor soruların. China's ethnic minority groups have not been allowed to have multiple children. Çin'in etnik azınlık grupları bir önemli sorun biliyorsunuz. Have not been allowed to. Bir süredir izinli değiller. Niçin? Sahip olmaları bir süredir izinli değildir. Birden fazla çocuğa. Ciddi bir sorun. Bakın burada allowed to kendi anlamını have'e katmış ve başındaki been de ne olmuş? Have been, haven't been şeklinde değişmiş. Bir süredir anlamı katmak için. Bunlar da modal anlamı veren diğer yapılarımdı. Bundan sonraki derste e, beceri yani ability anlamı veren modallarla devam edeceğiz. Ama önce bu ayrımların netleşmesini sağlamak istedim. Umarım e, biraz zihin açıcı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere.